Maliki yevmiddin. Allah din gününün malikidir. Malik, sahip manasında. Sahip. Şimdi ben herhangi bir şeyin sahibiysem, işte az önce de yine bunu gösterdim, başka bir şey yok. Şimdi bizim hanım burada olsa diyecek ki bu kırık telefonu niye gösteriyorsun millete, ama bu akşam yok gözükmüyor. <laughs> Şimdi en iyisi vardı, o kaybettik tabii onu. <laughs> İşin o tarafı başka. Ben özellikle bunu kullanıyorum. Şimdi bu telefonu istersem atarım değil mi? İstersem birisine veririm. İstersem hiç kullanmam, koyarım bir kenara. Bana kimse bir şey diyebilir mi? Çünkü bunun malikiyim. Bunun üzerinde istediğim tasarrufu yapabilirim. Onun için bak aynı kökten melik kelimesi vardır. Mesela Suudi Arabistan'da Melik Abdullah var değil mi şu anda? Niye Melik deniyor? Çünkü ülkesi üzerinde birçok yetkilere sahip. Ama öyle istediğini yapamaz. Fakat diğerlerine göre daha çok yetkili. Ama Allah öyle değil. Allah malik. Allah'a hiç kimse karışamaz. Her şeyi yapar. Hesap gününün maliki. Din günü diye geçiyor burada. Din günü. Ne demek din günü? İnsanlar dini o gün mü yaşayacak? Hayır. Din ve deyin kelimeleri var. İkisinin de anlamı borç demektir. Birisi insanın Allah'a karşı olan borcu için kullanılıyor, adına din diyoruz. Birisi insanlara karşı borcu için kullanılıyor, deyin deniyor Arapçada. İkisi de aynı kökten, ikisi de aynı anlamda. Ama sadece kullanım farkları var. Şimdi Allahü Teala, her şeyimizi Allah'a borçlu muyuz? Şimdi birisine bir şey verdiğimiz zaman karşılığını beklemiyor muyuz? Peki her şeyi bize veren bizden bir şey beklemeyecek mi? Tabii ki bekleyecek. İşte ona karşı bir borcumuz yok mu Cenab-ı Hakk'a karşı? İşte bu borç için de Cenab-ı Hak bize bir takım yaşama biçimleri koymuş. Şunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın diyor. Kafirlik nedir biliyorsunuz değil mi? Nankörlüktür. Yani mesela o kadar iyilik yaptım yaptım, şunun nankörlüğüne bak dersiniz. Sen borcunu böyle mi ödüyorsunuz dersiniz değil mi?
Birisi gelir size bir sürü iyilikler yapar, hayırdır ben size çok borçluyum, siz bana şunu şunu yaptınız der. İşte din insanların Allah'a karşı olan borcu için yapmak zorunda olduğu davranışlardır. Ama bunlar öyle davranışlar ki her biri insanın hayat kalitesini artırıyor. Daha şahsiyetli hale getiriyor ve dünyadan daha iyi zevk almasını sağlıyor. Aynı zamanda ahiretini de kurtarıyor. İşte bu borcun kapanma günüdür Yevmüddin. Borç kapatma günü, hesap günü. Hesap günüdür. O günün maliki kim? Allahü Teala. Allah'la kendilerine aracılar koyanlar o gün kendilerini başkalarının kurtaracağını düşünüyorlar.